Son 30 saniye.
Yattın ha. <laughs> Sen benim ultiyi göreceksin. Karşılıklı iki jet böyle pıt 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 pıt. Sıfır. 100 vurmuşum sadece jet.
Kurdu.
Alırsınız ya.
Spike yerleştirildi.
Smoke'la. Oha!
Onu o
Ya Oha!
onu oha!
Yalan, yalan, script.
Hile.
Script. Hile hile Script nasıl yaptın onu?
Hile bu arada, hile hile, git buradan. İstemiyoruz seni, git buradan.
Benim oyunum mu dondu? Benim oyunum mu dondu?
Hayır.
Nasıl yaptı onu?
Refleks shot attı, öyle bir şey yok bu arada. Hilesin. Çık oyundan. Çık oyundan.
Bu işler bizden sorulur.
Bu oyundan çık. Bu oyundan çık.
Herkes akıllı olsun.
Yalan vuruş bu arada o.
Flick kanka <laughs> yazıyor bir de ya.
<laughs> İlk kanka.
Flick kanka.